Arkadaşlar, yağmurlu bir İstanbul akşamından hepinize sevgiler, saygılar. Bugün içeri kapandık. Hava gerçekten çok sert. Bu fırsat bu fırsattır dedik. Ne yapalım? Dostlara söz verdik. Rapala arkası zargana, yaprak zargana takımını lüfer yakalamak için elimizden geldiğince anlatalım dedik. Acizane bir iki bildiklerimiz var. Onları paylaşalım dedik. Malum birçoğunuz biliyorsunuz tam lüfer zamanı. Birçoğunuz da yine bu takımı zaten kullanıyorsunuz ama belki eksik taraflarınız vardır. Bizim de eksik taraflarımız oluyor. Sizin yazdıklarınızdan biz kendimizi tamamlıyoruz. Bizi izleyerek siz kendinizi tamamlarsınız umarım. Şimdi bir tane zargana için, yaprak zargana için rapala takımı nasıl yapılır, ne lazım ona bir bakalım. Öncelikle ben sekiz santim sıradan ucuz on liralık bir şu gördüğünüz rapalayı kullanıyorum. Demin oynarken burada hazırında bir tanesini yaptım. Göstereyim şunu. Şimdi bu takımı yapmak için bize ne lazım? Bir rapala, iki tane arkası halkalı iki sıfır iğne. Ben iki sıfır kullanıyorum arkadaşlar. Bir tane çarpma. Çarpmayı ben V M C kullanıyorum. Çarpmayı neden V M C kullanıyorum? Rapalaların arkasındaki çarpmalar, şu görmüş olduğunuz çarpmalar çok çabuk kırılıyor. Bakın ben bunu çıkarttım zaten. Söküyorum her seferinde. Bunları esnetemiyoruz arkadaşlar. Bükemiyoruz. Ama görmüş olduğunuz o V M C rapalayı, e, çok kolay çalıştırıyoruz ve işliyoruz. Hemen bir rapala, peşine iki tane fır döndü ve yaklaşık kırk santim bir yeşil ip. Yeşil ip neden var? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben burada yeşil ip kullanıyorum. Veyahut da herhangi bir renk ama yeşil bana çok uygun. Ee, sebebini de söyleyeyim. Misinayı bağladığım zaman takım çok kasılıyor. Ama bunda asla ve asla kasılmıyor ve takım çok güzel oynuyor. Gelelim yapılma aşamasına. Hep beraber yapalım elimizden geldiği kadarını. Evet, rapalamızı şöyle kenara alıp hemen elimizdeki V M C iğne var ya arkadaşlar. Şu iğne şu açıya gel abisi. Evet. V M C iğnenin şunu rap alanın arkasındaki halka var ya arkadaşlar. Nasıl denk getireceğiz? Şöyle denk geliyor bakın. Şöyle çevireyim. Böyle yapayım. Şunu şuna denk getireceğiz. Şu arkasındaki fazlalığı, üçüncü olanı keseceğim arkadaşlar. Hemen şuradan aletimi, adevatımı aldım. Şunu şöyle açtım. Bu bize fazla.
Evet, bunu kestik. Fazlası burada. Şimdi bunu rapalanın arkasına takacağız. Nasıl takacağız arkadaşlar? Ben şöyle yapıyorum. Çarpmanın arkasını şuradan hop kırdım. Açtım. Hemen buradan bunu esnettim. Geldik rapalaya. Rapalayı sırtından tuttuk. Bu takımı buraya taktık. Gördünüz değil mi? Çok basit. Buraya kadar her şey normal. Şunu alayım hemen arkadaşlar. Hemen bunu buradan tekrar eski haline getireceğim. Şöyle tutalım. Bakın görün bunu. Şurayı evet kapattım. Rapalayı eski haline getirdim arkadaşlar. Çok basit. Mevzu bundan ibaret. Şöyle görün. Hemen şuradan ben bu çarpmayı elimle büktüm. Neden? Bunu zarganaya buradan takacağız arkadaşlar. Böyle duracak bu zarganada. O yüzden bunu zargana enine getirmek zorundayım. Bunu hemen kenara bıraktık. Bunu hemen kenara bıraktık arkadaşlar. Gelelim. Evet, şu iğnemizin birini alalım. İğnemiz halkalı iğne. Şu halkasını direkt böyle de açabilirsiniz ama bunu denerseniz kırarsınız. Ben ne yapıyorum? Hemen şalamayla, bu şalama benim hep cebimdedir arkadaşlar. Kırılmaması için aman elinizi yakmayın. Evet. Fırdöndünün gireceği kadar bunu açtım. Hemen fırdöndünün birini aldım. Şunu geçirdik. Bunu iğneye saldık. Bir tanesi öbür iğne için hazır bekliyor arkadaşlar. Öbür fırdöndümü aldım. Onu da buraya taktım ama bunu ne yapıyoruz? Burada bırakıyoruz. Şurayı tekrar kapatıyorum. Burayı tekrar kapatırken sakın taktığınız fırdöndüye dokunmayın arkadaşlar, oldu mu? Yani bu fırdöndünün halkası bozulmasın. Evet, burayı da kapattık. Takım şu an, şu an takım sadece ve sadece şu durumda. Şu durumda. Şimdi biz ne yapacağız? Getireceğiz. Bu iğneyi de buraya takacağız. Bu iğneyi buraya takmak için hemen arkadaşlar size mümkün olduğu kadar anlaşılır şekilde yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Siz gerisini kendi bilgilerinizle ve diğer arkadaşların bilgileriyle Pekiştirip genişletebilirsiniz. Evet. Bunu da buraya taktım. Getirdim. Fırdöndüye tekrar söylüyorum. Fırdöndüye dokunmamak için uğraşıyorum. Fırdöndüye dokunursak fırdöndü hassasiyetini kaybeder ve kasılır bu takım. Evet. Takım ikinci aşaması bu. Elimizde fırdöndü, lü iki iğne, rapaların üzerinde bir çarpma. Şimdi bununla bunu birbirine bağlayacağım arkadaşlar. Birçoğunuz buraya bir iğne daha koyuyorsunuz. Üç iğne yapıyorsunuz. Ben bundan taraf değilim. Neden değilim? İğne ne kadar çok olursa bu yem bu kadar daha çok kasılacaktır. Tekrar şunu göstereyim. Ben burada bu ipi koyuyorum. Yem takıldığında bomboştur bu takım. Üçüncü bir kasıntı asla yoktur. Yem çok güzel gezer. on balık yerine on üç balık tutmuş olursunuz. Gelelim burayla burayı bağlamaya. Son aşamaya. Hemen elimde şöyle sıfır yirmi, yirmi iki gibi bir misine, tamam mı? Bunu buradan hemen kestim, aldım. İkisini bağlama işlemine geçiyorum arkadaşlar. Umarım net bir şekilde görüyorsunuz. Şimdi ipin ucunu şu içeriden aldım. Bakın. Çok kolay bağlayacaksınız. Zaten dediğim gibi birçoğunuz biliyorsunuz. Bunu şuradan halka yaptım arkadaşlar. Halkayı hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı dedim. Şuradan bak bunu buradan çektim. Pardon, kameraya da vurdum bu arada. Hop, işi bitirdim arkadaşlar. Hemen şunun, bu kamerayı böyle yakın tutuyorum ki benimle bir işiniz yok, takımı öğrenin diye sadece. Fazlasını kestim arkadaşlar. Bunun muhakkak ve muhakkak böyle ortadan geliyor arkadaşlar. Bu tamam. Şimdi ne geldik sıraya? Bunu buna bağlayacağız. Hemen ona da bakalım. Şimdi kiminiz fazla büyük zargana kullanıyorsunuz. Kiminiz küçük zargana kullanıyorsunuz. Ben bunu öyle biraz büyük zarganaya göre yapacağım. Ama siz yemi istediğiniz ebatta küçük yemi bu takıma yine de takabileceksiniz. Onu da izah edeceğim. Şimdi ipim, ipin ucundan tuttum. Şu fırdöndünün içinden geçiriyorum. Umarım dediğim gibi şunu ucu ezilmiş.
Evet, şuradan geçirdik. Arkadaşlar şimdi bunun mesafe ayarını yapacağız. Dediğim gibi kimi bir karış yem takıyor, kimi bir karışa yakın yem takıyor. Biz bunu nasıl sabitleyeceğiz? Biz birazcık uzun tutacağız bunu. Ondan sonra nasıl olduğunu göstereceğim. Kısa yemi nasıl koyacağınızı da anlatacağım. Şimdi arkadaşlar fırdöndüye şöyle bir tuttum. Bakın. Şunu bir halka yaptım şurada. Bak şunu bir halka yaptım. Hem çekim hem size izah etmek gerçekten çok kolay değil. Şu bir. Şu iki. Şu üç dedim arkadaşlar. Ve çektim bunu. Bak. Bak kendi kendine sıktı. Düğümünü attı. Çok güzel bir takımdır bu. Çok güzel bir bağlama şeklidir. Hemen bunu da fazlasını kestim. Evet, takımı şöyle bir göstereyim ben size. Bu birazcık mesela büyük zargana için yaptık. Neden? Kısaltması kolay. Hemen takımı elime aldım. Varsayalım ki zarganamız bizim kuyruktan boğaza tuttuğunuzda takım uzun geliyor. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu, bu dediğim şu şeyi misinede zor yaparsınız. Yapacağınız tek şey iptir. Hemen bunu buradan tuttum. Zarganam kısa ya. Zarganamın boyuna göre son şurada şöyle bir iki tane daha sarayım. Son şurada tekrar içinden geçirdim ama düz gelmesini istiyorum ben bunun çünkü. Evet arkadaşlar, o bir karışlık zargananın yerine şimdi altı yedi parmaklık bir zargana boyuna getirdim. Kısa yemlerinizi kullandınız. Yine elinize uzun yem geldi. Ne yaptık? Hemen tekrar burayı açtık. Bu işte bu ipin güzelliği arkadaşlar. Bakın. İpi gerdiniz. Bakın ipte hiçbir bozulma yok. Görüyor musunuz? İpte hiçbir bozulma yok. Ama misinada bunu asla yapamazsınız. Bu büyük avantaj sağlar denizde. Özellikle de biz biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar biz biliyorsunuz ee, takip eden, yakından takip eden arkadaşlar biliyor. Biz boğazda akıntının içinde avlanıyoruz. Suların içinde avlanıyoruz. En başından başlayayım. Neden ucuz rapala? Rapalayı biz çok takıyoruz. Bizim avlandığımız yerde ilişken, yani oltanın takabileceği çok fazla zeminde bozukluk var. Ama siz düz merada avlanıyorsanız bunu takma şansınız biraz az. Biz akıntılı da suda avlanıyoruz. Biz biraz hızlı hareket etmek zorundayız. Ben şimdi yemeğe oturdum, teknede kestim.
Hazırladım. Hiç onun boyuna bakmıyorum. Onunla uğraşamam da zaten. E, denize çıktık. Suyun içinde çalışıyoruz. Birçoğunuz, tekrar söylüyorum, bizi seyrediyoruz. Hem levye, hem kol, hem gaz, hem arkadaşlar. Biz küpeşte küpeşteye balık tutuyoruz. Bu bana göre işin en düzgünü. Uzun yem mi geldi arkadaş? Yemi hemen bakmadan oradan aldım. Baktım uzun yem geldi. Tamam. Takım ona göre. Baktım ya kısa bir yem bağlamışım. Hemen tık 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 bunu buradan sardım, uzattım. Hemen on beş yirmi saniye içinde yemimi taktım. O akıntının içinde oltamı indirdim. Size tavsiyem muhakkak ip kullanın. üç tane iğneyi koymayın. üç iğne bunun verdiği randımanı vermeyecektir. Çok daha güzel oynatacak bu yemi. Söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Pahalı rapala da kullanmayın. Tavsiyem odur. Rapalalar gerçekten çok pahalı. Elimden geldiği kadar yardım etmeye çalıştım arkadaşlar. Bildiklerimi aktarmaya çalıştım. Umarım yardımcı olmuşumdur. Instagram'da, YouTube'da hepiniz sürekli yazıyorsunuz zaten. Bununla alakalı herkese cevap vermeye çalışıyorum. Sakın çekinmeyin, yazın. Göremediklerim olursa affola artık ama mümkün oldukça hepinize cevap veriyorum. Şimdiden oltası, oltası suda olan herkese rast gelsin. Çok güzel trofeler olsun. Çok güzel avlar olsun. İyi bir sezon diliyorum. Hepinize rast gelsin arkadaşlar. Sevgiler, saygılar.